Coin Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte kripto para yatırımcılarını ilgilendiren bazı önemli haberlere bakacağız. Tüm bu haberler riskimizi düşürmek veya riskimizi artırmak için birer işaret olabilir. O yüzden bunları yakından takip etmeliyiz. O halde hiç lafı uzatmadan hemen haberlerimize geçelim. Önemli haberlerden biri elbette birçok dev yatırımcının Bitcoin'den Ethereum'a geçiyor olması. Bunu veriler bağlamında da görebiliyoruz. Balina diyebileceğimiz türden yatırımcılar ellerindeki büyük miktardaki Bitcoin'leri Ethereum'a dönüştürüyor. Bu da aslında Ethereum'a olan ilginin henüz bitmemiş olduğuna dair bir işaret olabilir ki açıkçası Ethereum yeni bir ATH yapmış olsa bile önceki ATH'ına fark yaratacak kadar büyük bir ATH'da yapmadı. Tüm bu on-chain verileri aslında Ethereum'a olan ilginin önümüzdeki süreçte biraz daha artabileceğini gösteriyor. Yine diğer haberimiz de Ethereum'a olan ilginin somut bir resmi resmen. Bitmain büyük bir Ethereum alımı yaptı geçtiğimiz hafta. Tam miktarı söylemek gerekirse 2.2 milyar dolarlık Ethereum alımı yaptı. Özellikle şirketin kurucu ortaklarından Tom Lee, Ethereum'a dair pozitif analizleriyle ön plana çıkıyor. Ethereum'un henüz rallisinin bitmediğinde ısrarcı. ETF tarafındaki haberler de hız kesmeden devam ediyor. Birçok kripto para ardı ardına ETF tarafındaki çalışmalarına devam ediyor. Ayrıca Grayscale XRP ETF'i için yeni bir S1 kayıt beyanında bulundu ve bu artık XRP ETF'lerinin çok ciddi bir noktada olduğunu gösteriyor. Tüm videolarımızda zaten bahsetmiştik. Sıradaki ETF haberi Ripple tarafında olabilir diye ve bu haberler aslında bu durumun gerçekleşebileceğini işaret ediyor dostlar. Ancak tabii ki tüm bu süreci yakından takip etmeliyiz. Bunun dışında bu hafta gelecek bazı verilere göz atalım dostlar. Özellikle çarşamba, perşembe ve cuma gününün önemli olduğunu vurgulamamız lazım. Çarşamba günü Nasdaq tarafı için oldukça kritik bir veri açıklanacak. Nvidia kazanç raporu açıklanıyor ve bildiğiniz gibi Nvidia şirketi artık Nasdaq endeksini domine etmiş durumda. Böyle bir pozisyondayken de kazanç raporları oldukça önemli. Özellikle yapay zeka balonu dedikodularına bir cevap olacak bu rapor. Yani yapay zeka alanına yapılan yatırımlar gerçekten değerinde yatırımlar mı yoksa birer balon mu, abartılmış bir şey mi? Bu rapor bu soru için aslında güzel bir cevap olacak. Elbette Nasdaq tarafındaki hareketlenmeler kripto para piyasalarında etkiliyor. O yüzden çarşamba günü dikkatli olmamız lazım. Bunun dışında perşembe günü gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak. Bu da tabii ki Fed faiz kararlarını etkileyebilir. Powell'ın son konuşmasında pozitif geri dönüş almıştık. Ancak yine de verileri takip etmeliyiz. Perşembe günü bu verilere odaklanacağız. Cuma günü ise dostlar ABD yıllık çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi açıklanacak. Bu da enflasyona dair bazı ipuçları verebilir bizlere. Ancak bu hafta kişisel olarak benim takip ettiğim şey çarşamba günkü Nvidia kazanç raporu olacak. Tüm bu verileri açıklandığı gibi öğrenmek isterseniz Coin Mühendisi Twitter ve Telegram sayfamıza sizleri bekliyorum. Ayrıca buraya katıldığınızda bildirimleri de açarsanız anlık olarak haberleri takip edebilirsiniz.
Haber videolarımızı beğendiğinizi fark ettim. Güzel yorumlar geldi. Eğer beğenirseniz ve güzel yorumlar atmaya devam ederseniz daha sık bir şekilde haber konusunda sizleri güncelleyebiliriz. O halde sağlıcakla kalın ve Coin Mühendisi'ne abone olmayı unutmayın.